Evet değerli dostlar, değerli tüketiciler, neredeyiz? Gazi Osman Paşa Kazım Karabekir Mahallesi e, sekiz yüz yedi sokaktayız. Buraya geldik. E, Malatya Pötürgeli bir abimiz. Sağ olsunlar bizi tavsiye etmişler. Burada bakım yapıyoruz. Hem de e, buradaki e, E C A Calora bir cihazımız var. Buradaki şikayetimiz şuydu. E, sıcak suyu kullandığımızda petekler ısınıyor. Suyumuz çok az bir ısınıyor. E, bu da ne demek oluyor? Üç yollu e, tamir takımı. Baktık, şuradan motoru verir misin abi? Baktık, onu ver bana abi. Sana zahmet. Baktık e, motorumuza su gelmiş. Üç yollumuz kaçırmış. Şöyle motorumuzu bozmuş. Bunun yanı sıra bakımları da yapıyoruz. Genleşme tankının havasını tamamlayacağız. E, gerekli filtre temizliğimiz, yanma odası, fan motoru. Şurada fanımızı yıkadık. Tertemiz.